Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi arazi büyük, bir dönüm kadar var. Ama burada ben ata ipsiz lonj yaptıracağım. Ata belki de bugüne kadar kimse ipsiz lonj yaptırmamıştır. Neden diye sorarsanız, çünkü at istediği yere kaçabilir. Lonj zordur. Atı yorar, terletir. Onun için at ipsiz lonj yapmaz. Ama rüzgarı deneyeceğiz. Hadi bakalım oğlum. Hadi. Yürü. Hı. Aferin. Hadi başla. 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 Aferin. Aferin. Hop hop. Bak. Gördün mü? Heh. İşte bu. Gidebilirdi. Ama gitmedi. Aferin. Ve lonjda 10 dakika sola, 10 dakika sağa çalıştıracağız. Çünkü niye? At hep sağa hep sola, yani tek bir tarafa çalışırsa sıkıntı olur. İki tarafa da çalıştıracaksınız. Yani virajlarda bir nevi dönmesini öğreniyor at. Hadi. Haydi. Bana ters ters bakma. Alırım aşağı bak. Hadi. Bak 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 bak. Şşş. Bak bak. Bak bak bak. Sinirli. Tamam. O zaman şey yapalım. Hadi. Hadi. Biraz da sola yapalım. Haydi. Aferin. Gel. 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 Duymuyor mu beni? Sınırlar dışına çıkıyorsun. Hadi. Aferin. Tamam. Bir tanesi. Tamam. Çok güzel. Tamam. Harikasın. Maşallah. Evet. Şimdi gel bakalım oğlum. Gel. Tamam gel gel. Yeter. Yeter. Tamam. Hop. Şşş. Tamam. Gel. Gel. Tamam. Tamam benim oğluma. Tamam. Bayağı da terlettik yani. Tamam oğlum. Tamam. Hadi yürü. Gel bakalım şimdi. Evet bak. Rojluğunu da yaptı. Değil mi paşam? Hadi bakalım. Hadi. Şimdi git. Git şeylere doğru yayıl. Hadi. Koş. Yürü. Hadi. Yürü. <laughs> Şimdi gidebilirsin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Allah'a emanet olun. Tekrar görüşmek üzere.